Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir dergi tanıtacağım. Sahafta buldum. Sahaf araştırmalarım sonucunda ciltli olarak Heves Dergisi'nin ilk beş sayısını içeren ciltli bir nüsha buldum. Bu nüshayı herhalde dergiye bir sene abone olan bir vatandaş böyle dergiyi ciltlettirme gereği duymuş ve ilk beş sayısını bir araya getiren, Heves Dergisi'nin ilk yılını kapsayan böyle bir kaynak oluşturmuş. Ya şimdi Polat Hocam, sen kendi işinle alakalı, kendi durumunla alakalı bir şey olmasa tanıtmazsın. Bu Heves Dergisi'nin yıllar önce çıkmış ciltlerini sen niye tanıtıyorsun burada diyen kişiler varsa haklı yani, onlara da itiraz etmeyeceğim. Çünkü vakti zamanında yirmi yıl önce falan benim de şiirlerim yayınlanmıştı. Bir de bu Heves Dergisi sonrasında kapandıktan sonra da çok övüldü. Çok edebiyat kanunu tarafından çok ön plana çıkarıldı. Yok iki binler şiirine yön veriyormuş da, yok işte o dönem şairlerinin en önemli buluşma yeriymiş gibisinden. Hani tamam, iyi hoş dergi ve zamanında da ses getiren, farklı bir yönelim oluşturan bir dergiydi ama o kadar uçan kaçan bir dergi de değil. Yani günümüz şiirine damga vurup da o zamanın şairlerinden bugüne müthiş bir katkı olduğu iddia edilebilirse bence bu biraz yüksek bir iddia olur. Yani o kadar büyük bir sansasyon oluşturucu mahiyette ciddi katkı olmasa bile mevcut o günün şartları dahilinde kalburüstü şairleri getiren bir dergiydi ama hani e, hani müthiş bir şekilde bir e, yeni bir çığır açtı demek de abartı olur. Onu da baştan söyleyeyim. Heves Dergisi'nin ilk sayısının kapağı bu şekilde. Karahan Yayıncılık tarafından Kasım iki bin üç yılında çıkmış Heves Dergisi ve ilk sayıda Tuğba Semra Balcı, Ali Özgür Özkarcı ve Mehmet Öztek tarafından yayınlanmış dergi. Tuğba Semra Balcı yani Heves Dergisi haricinde pek varlık gösteremeyen bir şair. Ama Ali Özgür Özkarcı ve Mehmet Öztek tabii yıllar boyunca şiire ciddi katkılar sunmuş isimler. Ee, Heves Dergisi'nin ilk sayısında Çoğunlukla genç şairlere yer verileceği ve estetik disiplini potasında eritebilmiş her renkten şiire sınırlama koymaksızın yer verilebileceği ilk sayfada belirtilmiş bir manifesto mahiyetinde bu dile getirilmiş. Ama çoğunlukla genç şairlere yer verilecek derken bile ilk sayısında kendi içinde bir tezat oluşturmuş. İlk sayısının içindekilere baktığımızda Baki Ayhan T, Haydar Ergülen, Engin Korelli, Sabit Kemal Bayıldıran, Ayten Mutlu gibi o zamanlar için bile kendini ispatlamış ve tecrübeli şairlere yer verildiği görülüyor. Yani ilk sayıda bu kendi iddiasıyla çelişmiş gibi gözüküyor. İlk sayıda e, dergiyi çıkaran kişiler haricinde hemen herkes tecrübeli şairlerden oluşuyor. E tabi bu da anlaşılır bir şey çünkü hani yeni bir dergi çıkaran genç şairler daha görünür olmak için isimleri belli oranda bir garanti oluşturucu mahiyette ön plana çıkmış şair ve yazarlarla desteklenmeyi e, bir e, ön kabul olarak görüyor olabilirler. Bu da bence anlaşılabilir bir durum. Derginin ikinci sayısının kapağı e, bu şekilde cilt iki olarak çıkmış. Heves dergisi bir de sayfa sayısı olarak ilk ilk say ilk sayılardan itibaren bir kafa karışıklığı yaşamış. İlk, say ilk sayısı elli sayfa. İkinci sayısı altmış sayfa. Daha sonraki yüz yirmi sayfaya kadar çıkan sayıları da var. Hani gelen ürünlere göre dergi hacmi değişmiş. Gelen yayınlayacakları ürünlere göre dergiyi daha ince ya da daha kalın şeklinde yayınlamışlar. Derginin ikinci sayısı Şubat iki bin dört tarihli, yani e, ilk sayıyı yayınladıktan dört ay sonra ikinci sayıyı çıkarmışlar. Hazırlayanlar yine aynı isimler. Yeni bir isim yok. Derginin ikinci sayısında yine e, ön söz yer alıyor. Ön sözü de ön sözde e, derginin genel itibariyle içindeki çalışmaların yayınlama mantığını kısaca anlatıyor. Dergide e, yine dikkat çeken isimler var. Bu sayıda yine Haydar Ergülen kendine yer bulmuş. Baki Ayhan T, Sabit Kemal Bayıldıran, Sadık Yaşar, Engin Korelli, e, Vural Bahadır Bayrıl bir şiiriyle kendine yer bulmuş. Bu sayıda bir de ilginç bir e, isimle kendini katmışlar. Polat Onat da İki şiiriyle yer almış. Buffalo altmış altı ve Bıçak Sırtı adlı iki şiiriyle Heves dergisine e, katkıda bulunmuş. E, Tabii kadro güçlenmiş. <laughs> Polat Onat gelince kadroda bir anda bir müthiş bir ivme göze çarpıyor. E, tabii o da işin şakası ama netice itibariyle ortalamayı alta çeken böyle bir isme de herhalde yazık bu adama da kimse şiirini yayınlamıyor ya. Bir yer verelim, e, ne olacak günahtır gibisinden bir düşünceyle büyük ihtimalle Polat Onat'ın şiirine yer vermişler. Ayhan Kaplan'ın bir yazısı var. Ulaş Yiğiter yer bulmuş kendine. Ee, e, bu sayıda şiirlerin yanı sıra düz yazılarla da Heves Dergisi farklı bir çizgi oluşturmaya çalışmış. Heves Dergisi'nin üçüncü cildi karanlık bir kapakla, ilginç bir kapak tasarımıyla çıkmış. Ne zaman çıkmış üçüncü cildi? Mayıs iki bin dörtte çıkmış. Yani Şubat'tan iki ay sonra üçüncü sayısı çıkmış. Hazırlayanlar Ali Özgür Özkarcı ve Mehmet Öztek olarak yine devam ediyor. Ee, bu sayıda daha sonra dergiye eklemlenip ana tayfasında yer alan Ömer Şişman'ı görüyoruz. Burak Acar yer almış. Enis Akın bu sayıda var. Utku Özmakas, Zeynep Köylü, Ali Özgür Özkarcı, Haydar Ergülen yine yer almış. Vural Bahadır Bayrıl, Aslı Serin kendine yer bulmuş. Araştırma alanında da metinler arası ilişkiler başlığı altında ilginç yazılar var. Yani Heves Dergisi üçüncü sayısıyla birlikte gerçek kadrosunu oluşturan şairlerle daha uyumlu bir şekilde kadrosunu oturtarak yoluna devam etmiş. Dördüncü sayısı Ağustos iki bin dörtte çıkmış. Hazırlayanlar Ali Özgür Özkarcı, Mehmet Öztek yine ön planda. Dergide Hüseyin Peker yer almış. Hüseyin Peker genç şiire, genç şairlere, şiir ortamındaki oluşumlara her zaman destek vermesiyle bilinen kıymetli bir şair. Heves dergisine de omuz vermiş. Ulaş Yiğiter, Baran Esmer, Ercan Yılmaz isimleri dikkat çekiyor. Ali Selçuk, Murat Üstübal, Burak Acar, Enis Akın, Mehmet Öztek, Ömer Şişman, Sadık Yaşar, Bülent Keçeci, Semra Balcı, Şahin Taş, Polat Onat. Allah Allah. Polat Onat'a yine işe yapmışlar. Ya Ne gerek var şimdi Polat Onat'a hadi bir kere yer verdiniz. İkinci defa yer vermenin ne gereği var? Yani bu kadar mı adam kıtlığı var ya? Polat Onat'ı yine o esnada gelen ürünlerde bir nitelik azalması varsa hani Polat Onat'a da bu şekilde bir yer açılmış olabilir. Murat Üstübal, Mehmet Hameş, Deniz Aslan, Engin Korelli, Ersun Erboğa, Aytekin Karaçoban, Ahmet Ada, Ali Özgür Özkarcı gibi e, genel itibariyle kendi e, artık çevresini oluşturmuş ve şair kadrosunu netleştirmiş bir dergiyle karşılaşıyoruz. Biçimsel açıdan, deneysel, içerik açısından farklı arayış içindeki şiirlere yer verme oranı Heves dergisinde baktığım kadarıyla her sayıda daha da artmış. Deneyselliğin ve farklı şiir tasarımlarının kendine vücut bulacağı bir atmosfer oluşturmayı amaç edinmesi Heves dergisinin üçüncü, dördüncü sayısından sonra daha çok gerçekleşmiş. Derginin beşinci sayısı cilt beş Kasım iki bin dört olarak geçiyor. beşinci sayısını da şöyle bir göstereyim. İlginç bir kapak, avantgard bir anlayışın görselleştiği bir kapak tasarımı tercih edilmiş. Kasım iki bin dört tarihli beşinci cilt, yani Heves dergisinin ilk bir yılını neticelendiren bir çalışma olmuş. beşinci ciltte Selçuk Yamen, Sadık Yaşar, Zeynep Köylü, Ömer Şişman, G. Kahraman, Enis Akın, Baran Esmer, Burak Acar, Enis Akın, Utku Özmakas, Ali Özgür Özkarcı, Polat Onat. Ya arkadaş, şimdi bir oldu, iki oldu, üç, yani bu yani Heves dergisinin artık çıtayı biraz düşürdüğünü de kanıtı yani. Polat Onat'a böyle yer verip de ne oldu yani? Ne bu adamın şiir dünyasında bir yer edinemeyeceğini biraz öngörülü olup o zamanlarda iki bin üç iki bin dört tarihi itibariyle de bilebilmek lazım. Bir editörün bunu bilmesi lazım. Yani her dergiye gönderilen ürün yayınlanıyorsa olmaz. Yani Mehmet Öztek, Semra Balcı, Ali Selçuk, Ahmet Ada, Bülent Keçeli, Ali Özgür Özkarcı, Adnan Gül, Şakir Özüdoğru gibi isimler yer alıyor dergide.
Bu dergi genel itibariyle diğer dergilere göre daha hacimli bir içerik görüyoruz. Buradan bir şiir okuyayım. Dergiyi bu kadar tanıtmışken, bu kadar kimlerin Heves dergisinde ilk yıl yazdığını anlatmışken, derginin hemen her sayısına katkı veren rahmetli şairi Ahmet Ada'yı saygı ve hürmetle analım. Heves'in üçüncü sayısında yer alan sayfa yirmi dörtte bulunan şiirini okuyayım. Taş. Özdemir İnce'ye ithafen yazılmış Ahmet Ada'nın bir şiiri. Akarsu kıvıl kıvıl ve berraktı. Ayaklarını suya soktu. Zeytin ağaçlarının gölgesi ışıltılar bırakıyordu. Bir taş aldı, akıp giden suya fırlattı. Taş uzam değiştirdi böylece. Suyun dibinde, suyun hızı taşı parlatır zamanla. Parlak bir çakıl taşına dönüşür diye düşündü. Ayaklarına baktı. Su öyle berraktı ki saklayamıyordu ayaklarını. Bir kuş geçti başının üstünden. O fırlattığı taşı düşündü. Derin ve yumuşak suyun ışığına gömülen taşı. Öğle sıcağında suyun sesi kulağında, ayakları suda, yanındaki kurumuş odunu kopardı. Bir el hareketiyle taşın yazgısı değişmişti. Amaçsızca fırlatılmıştı. Felsefi nüveler de barındıran güzel bir şiirdi. Ahmet Ada'nın taş üzerine yazılmış bir kitabı da var yanılmıyorsam. Bu tarz şiirlerini bir araya getirdiği bir çalışması da var. Heves hakkında bu kısa tanıtımı bu vesileyle burada bitirmiş oldum. Yani ileride ben mi haklıyım yoksa genel şiir kamuoyu mu haklı? Heves büyük bir dönüşümü başlatan ve iki binler şiirine damga vuran bir oluşum muydu? Yoksa değil miydi? on on beş sene sonra anlaşılır. on on beş sene sonra vay be ulan Polat Onat'a bak ne saçmalamış ya. Heves gibi bir dergiye bunlar söylenir mi be kardeşim diye Bana saydırırsanız Heves gereken başarıyı elde etmiştir ekibiyle ve kadrosuyla. Ama vay be, böyle bir dergim varmış ya, böyle bir dergide ilk defa duydum denirse de o zaman ben haklı çıkacağım. Artık e, bahisler ona göre şekillensin. <laughs> Her neyse, e, işin şakası, edebiyat için yapılan her çaba muhakkak değerlidir. Heves de kendi çağında ve kendi döneminde önemli bir işlev yerine getirmiştir muhakkak. Burada bizim işimiz biraz espri, biraz şaka. Ee, şiire emek veren kişilere biraz sinirlendirdiysek kusura bakmayın. O kadar alıngan olmayın be abi yani. Burada kendimizi fazla kasmayalım. Herkese çok selamlarımı iletiyorum. Muhabbetlerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.